Evet sevgili arkadaşlar, ben burada ormanda, Kohlbruck ormanında bir yer keşfettim. Böyle kocaman bir tipi çadırı var. Bir bakalım içinde kimse yaşıyor mu? <laughs> İnşallah kimse yoktur. Çadıra gireceğim çünkü. Çok merak ettim. <laughs> Evet, çadırın kapısı kapalı. İçeride acaba birisi uyuyor mu? Alo? Alo? Aa, kimse yok. <laughs> Kimse yok. Evet ama birileri kalmış burada belli. Şurada da yemek pişirdiler herhalde. Vallahi ben bir Kızılderili yeri keşfettim. <laughs> Bayern ormanlarında böyle yerler çok oluyor. Çünkü Bayernler kendilerini bazen Kızılderili olarak görüyorlar. <laughs> Evet. Zaten de benziyorlar. Bazı huyları. Bu da herhalde totem oluyor. Artık ne totemi ise plastik şişelerle yapılmış bir totem. Hmm, evet. Güzel bir yer keşfettim. Size de bunu göstermek istedim. <laughs> Bakalım şurada ne yapılıyormuş? Herhalde burada da böyle ateş yakılıp söylenceler yapılıyor. Güzel gösteriler yapılıyor herhalde. Neyse, herkese çok güzel bir akşam diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve uyanış sizinle olsun. Hoşça kalın.